Öncelikle geçmiş olsun. Kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Onur, soy ismim Aktaş. Kahramanmaraş Afşinliyim ama merkezde oturuyorum, ikamet ediyorum. Sütçü İmam Üniversitesi'nde okuyorum.
Deprem anında neler yaşadınız? Deprem anında evde miydiniz? Depreme nasıl yakalandınız?
Deprem anında evdeydim, tek başımaydım. Ya uyandığımda her şeyin sallandığını gördüm. Kitaplık falan vardı odamda. Kitaplık ve dolaplar yıkılmıştı. Kitaplarımın arasından anahtarı bulmaya çalıştım. O an eşofman giydim, nasıl dışarı çıktığımı hani hiç bilmiyorum. Ev çok sallanıyordu.
Hasar gördü mü, eviniz yıkıldı mı?
Az hasarlı diye biliyorum evi şu an E-Devlet'ten baktığımda.
Çevrenizde, akrabanızda, ailenizde vefat edenler oldu mu? Bildiğiniz, gördüğünüz.
Annemin teyzesi Elbistan'da rahmetli oldular diye biliyorum. 8-9 kişilik bir aile. Tam detayını bilmiyorum. Bir de gelinimizin dedesi rahmetli oldu. Onu da enkazdan çıkarırken biz oradaydık zaten. Rabbim kimseye bir daha göstermesin.
Amin. Başınız sağ olsun. Sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Sümeyye, soy ismim Göçer. Kahramanmaraş Afşinliyim.
Deprem anında depreme nasıl yakalandınız?
Depremde uyuyorduk yani 4'e 17 geçe deprem oldu zaten. Bir korkuyla, evin sallantısıyla kalktık. Annem, kuzenim falan vardı, kızım vardı. Nasıl dışarıya çıktığımızı, ayağımızda terlik yok, hiçbir şey yok. Uyurken direkt dışarıya atladık. Korkunçtu yani. Çok bayağı bir korktum.
Deprem esnasında dışarıya çıktığınızda nasıl bir görüntü vardı? İnsanlar ne yapıyordu açıkçası?
Curcunaydı resmen. Herkes dışarıdaydı. Arabalar falan o kadar yoğunlaşmıştı ki herkes dışarıdaydı. Birbirlerini arıyorlardı yani. Biz kuzenimi, abimgil ayrı oturuyorlar. Onları falan bulmaya çalıştık.
Ailenizden kaybettiğiniz birileri oldu mu?
Annemin teyzesi Gil, 9-10 kişilik bir aile Elbistan'da onlara, yani onlar vefat etti. Afşin'de ulaşamadığımız kişiler var hala.
Başınız sağ olsun. Buraya nasıl geldiniz? Hani
Burada amcaoğlum burada görevli. Onun sayesinde buranın insanının ne kadar iyi olduğunu anlattı. Dedi buraya gelin, her türlü ilgileniriz. Her türlü ilgilenirler. Sağ olsunlar da öyle oldu zaten. Kaymakamlığımız, gerek buradaki büyüklerimiz. Allah razı olsun.
Sizler aynı şekilde beraber mi geldiniz?
Evet, biz beraber geldik aynen. Teyzemin oğlu kendisi. Onun akrabasının vesilesiyle geldik. Allah razı olsun, çok iyi bakıyorlar.
Sizlere tekrar tekrar geçmiş olsun diyoruz. Biz Nusaybin halkı olarak her zaman için bir isteğiniz, bir arzunuz olursa, yapabileceğimiz sizler için bir şey olursa her zaman için hazırız. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olsun. Allah razı olsun hepsinden.
Ben İsmail Göçer, Kahramanmaraş'tan geliyorum.
Dayıcım, deprem esnasında neler oldu? Depreme nasıl yakalandınız?
Depreme uykuda yakalandım da ben bekçiydim. Ben de bir şey yoktu. Kalktım ben yani çocuklarımı topladım. Ondan sonra da soğuğun altında 2 gün kaldık yani. İkinci günü akşam çıktık yola. Mardin Nusaybin'e geldik.
Burada sizleri nasıl karşıladılar? Kimler gelmenize vesile oldu?
Yusuf Aktaş, onun vesilesine, kaymakamımızın vesilesiyle burada bize gereken yardımı yapıyorlar. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Nusaybin halkına çok teşekkür ediyorum.
Bir isteğiniz, bir ihtiyacınız var mı dayıcığım? Burada Nusaybin'de biz açıkçası insanlar seferber olmuş durumda. Bizler sizler için her zaman elimizde ne geliyorsa yapmaya hazırız.
Sağ olun, teşekkür ederim. Gerekeni yapıyorlar. Nusaybin halkı da nereye varsak şey yapıyorlar yani ilgileniyorlar. Teşekkür ediyorum.
Çok büyük geçmiş olsun dayıcığım.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İsmim Mustafa, soy ismim Göçer. Maraş merkezden geliyoruz Nusaybin'e.
Deprem anında neler yaşadınız? Depremde neler oldu? Nasıl yakalandınız depreme?
Depreme uykuda yakalandık. Ben 7. katta oturuyorum 12 Şubat ilçesinde. Nasıl diyeyim, bir şokla kalktık. Kendimizi zorla attık dışarıya. Bayağı bir sallandık evimiz.
Kaç gün kaldınız deprem anından sonra kaç gün Maraş'ta kaldınız?
2 gece kaldık, 2 gün kaldık soğukta.
Ailenizde vefat eden ya da yaralı olan kimse oldu mu?
Annemin teyzesi vefat etti. Eşimin büyük babası vefat etti. Arkadaşlarımız vefat eden oldu.
Başınız sağ olsun. Burada Nusaybin'e nasıl geldiniz? Hangi şartlarda geldiniz? Kimler getirdi?
Nusaybin'e kuzey eniştemin yeğeni burada görev yapıyor. O bizi çağırdı. Çok şükür ki bir arabaya sığdık 9 kişi. Öyle geldik. Kendi imkanlarımızla geldik. Geldiğimizde çok iyi oldu. Nusaybin halkından çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepsinden de.
Burada Nusaybin'de herhangi bir eksiğiniz, bir ihtiyacınız var mı?
Yok abi, çok sağ olun. Çok, Allah razı olsun hepsinden de. Çok iyiyiz. Yerimiz de rahat.
Sizlere geçmiş olsun diyoruz. Kaybettiğiniz yakınlarınız için de başsağlığı diliyoruz.
Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim.
Hüsnü Göçer. Maraş'ta oturuyoruz.
Depreme nasıl yakalandınız teyzem? Deprem esnasında.
4.30'da uyku anında yakalandık. Çocuğu alıp dışarı çıktığımı biliyorum.
Nasıl oldu mesela?
Vallahi nasıl olduğunu hiç hatırlayamıyorum. Nasıl olduğunu, nasıl şey olduğunu. Çocukları başıma topladığımı biliyorum.
Ailenizden kaybettiğiniz birileri oldu mu?
Öyle bir kaybımız yok ama bana çocuklar Türkiye sallandı.
Aynen, aynen. Teyzem, Nusaybin'e nasıl geldiniz? Nusaybin?
Burada tanışımız vardı. Biz yola çıktık, İstanbul'a gidiyorduk. İstanbul'dan geri bu yana döndük. Tanışımız burada da sağ olsunlar, bizimle çok ilgileniyorlar.
Nusaybin halkı için herhangi bir Bir isteğiniz var mı teyzem?
Teşekkür ederim, çok iyiler.
bir ihtiyacınız?
Yok, sağ olun, teşekkür ederim, çok iyiler.
Çok büyük geçmiş olsun. Rabbim bir daha göstermesin.
Allah razı olsun.